Oyun parkındayız.
Hı?
Eymen, ne düşünüyorsun? Ne kadar oynadın?
Çok onlar.
Çok mu oynadın? Allah'ım. Yoruldun mu? Yorulmadın mı? Ama yorulduğunu söyledin bana demin. Kameralara bak, el salla da gidelim. Hadi kameralara, e, küstün mü kameralara? İh. <laughs> Bak burada kameralar. <laughs> Evet. Ey Beren. Dayı sıkı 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 sarıyor dayı. Bir şey demeyecek misin kameralara? Nasıl oynadın? Çok mu oynadın?
Evet.
Bütün şeylere bindin mi?
Bindim.
Aferin sana.
Salıncağa bile bindim.
Salıncağa bile bindin. Oh. Bay bay de kameralara.
Bye bye.
Bay bay.
Yeter çamuru öpücüğü.
Öpücüğü at hadi, öp de gidelim.
Muah.
Ay. Bir daha.
Diyorum. Ben dayımı da diyorum.
Ben dayımı çok seviyorum.
Ben de dayımı çok seviyorum.
Aferin size. Alkışlar.
Çekiyor musun?
Evet. Evet. Ne yaptık? Aldık mı hediyemizi?
Abi.
Aldık. Memnun muyuz peki?
Senin
Aferin sana. Kocaman öpücükler. Kopuca, kopacağız. Bugün eğlenecek miyiz beraber?
Eğlence.
Eğleneceğiz. Hadi bakalım. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Eymen gidiyor mu?
Tamam,
Oo.
Apadı. Gitti güle güle gitti.
Gitti gidiyor Allah. Evet, hadi bakalım Beren Hanım. Oyuncağını da gösterelim buraya.
Bu da bu da sızı.
Evet, bu da kızı. Kim aldı bunları?
Ee, dayım.
Dayı aldı.
Gidiyor baba.
Dayıyı çok mu seviyorsun?
Baba baba gidiyor ya.
Oo kuzum.
Bunu daha çok beğendim.
İstanbul'a gelmek istiyor musun? Evet, İstanbul'da görüşmek üzere o zaman.
Kızım binme zaten.
Evet, bindi. Hadi bay bay. <laughs> Hadi Beren. Çek onu yanına getir. Buradan sal kendini direkt. Çabuk çabuk çabuk. Getir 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 getir. Daha hızlı gel. Bir, iki, üç. Oley. Boom.
Bir daha yap hadi. Evet, daha hızlı yapabilirsin. Bir, iki, üç, oley. <laughs> Çok mu beğendin? Evet. <laughs>
Değil mi? <laughs> Allah. Allah. Başıma ne be? Başıma. Tamam birazcık oynayalım.
Ne istiyorsun şimdi?
Bunu.
Niye?
Ben de bunlar yok idi.
Örümcek adamı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama anne alma dedi. Çok varmış evde.
Ben de bunlar yok.
Başka var mı sende? Bakalım bir. Hangileri var?
Şuna bak.
Ondan.
Şuna yok.
Bundan yok mu?
Ha. Ben de bak.
Hı, başka... Allah'ım.
Bak dönüyor bak.
Çok heyecanlandın. Niye böyle oldu? Değişiyor mu?
Evet ediyor.
Ha, değişince ne oluyor peki? Tersi çevirelim, ne olacak?
Bak gidiyor.
Oo, örümcek adam şey oldu, değişti. Örümcek çıktı altından. Bir dakika dur.
Hayır. İşte.
Bak ör- örümcek çıktı, bak dur. Bak.
Şimdi babadan.
Kapatalım şimdi. Aa! Nasıl oldu öyle o? Çok mu beğendin sen?
Evet.
Aa! Ey, Beren neye bakmış? Çok mu hoşuna gitti? Evet, çok güzel. Hadi gidelim annenin yanına artık Beren, Eymen.
Şöyle.
Hadi gidelim.
Ben de bundan bak.
Var mı ondan sende?
Bundan yok.
Bundan yok. Tamam ama o büyüyünce alırsın artık. Tamam mı?
Bak. Bak bundan yok.
Neden yok? Şundan mı?
Dur.
Bundan.
Öyle tutuda.
Şu cüzdan var, cüzdan var.
Evet. Öyle tutudan yok anne.
Vardı ya, baktık ya beraber. Ayakkabı var mıydı örümcek?
Bağır onlar.
Var mı? O da var.
Bak aynı. Ha.
Oo, bak göster bakalım bir kameralara. Örümcek. Oo, ayakkabı. <laughs> Üstündeki örümcekleri göster. Oo, çok güzel. Evet, kameralara el salla bir de bay bay de. Görüşürüz.
Para alsın.
Hı? Tutarım.
İstersen de
<laughs> Eymen pes etti. Başladı. Oley. Hadi gel sen de gel. Sen de kay. Hadi başlıyoruz. Hadi başla. İşte bu kadar. Alkış. Eymen gel. Gel dayıcığım. Sen de kay. Oley. Geliyor bak. Erkeğe bak. Örümcek adam gelmiş. Hadi çabuk gel. Kay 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 kay.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Zıpla, zıpla, zıplamayan Fenerli. Zıpla Eymen, sen de zıpla. <laughs> Bana el sallayın zıplarken. Ey o, ey. Bir daha. Ha. <laughs>